Değerli izleyiciler, şu anda Kırklareli ili Vize ilçesi Kıyıköy beldesi Pabuçdere mevkindeyiz. Gerçekten doğa her ne kadar böyle büyük bir sessizlik olsa da sessizliğin sesi şeklinde şu anki sesimin bile yansıdığını hissediyorum ve çok hoş bir ortamdayız. Tabii mevsim olarak müthiş değişiklikler yaşıyor ülkemiz. Özellikle de Trakya ve bu bölge. Kuraklık gerçekten had safhada. Yani yıllardır iklim değişikliği, su konusundaki yaşanan ve yaşanacak olan durumlar, bunlardan yıllardır söz ettik. Bu defa demin de ifade ettiğim gibi Pabuçdere, bunlar 1997'de 7 tane ıstıranca deremizin Karadeniz'e doğallık içinde akmasın, o günkü şartlarla iki baraj tesisi oluşturuldu. Bunlardan birisi Kazandere, diğeri de şu an hemen herkesin gördüğü, gözlemlediği Pabuçdere. Şimdi tabii o gün 1.80 çapındaki borularla hemen hemen 65 kilometreye kadar, yani <clears throat> Kıyıköy'den İstanbul'a kadar Terkos Gölü'ne kadar uzanan bir boru hattıydı bu. Dolayısıyla bu boruyla buradaki sular oralara taşındı. O gün İstanbul nüfusu 8,5-9 milyon civarındaydı. Bugün ise neredeyse 20 milyona dayandı. Tabii tüm dünyada su konusu sorun olacağı belliyken İstanbul'un taşı toprağı altın diyenler sayesinde bundan 60-65 yıl kadar öncesi Güneydoğu, Doğu, Orta ve Karadeniz bölgeleri ne yazık ki İstanbul'a bir anlamda taşınmış oldu, göç etmiş oldu. Tabii bu anlamda yine şunu da söylemek zorundayım. Göç gerçekten belki dünyada da sorundur ama ülkemizde gerçekten önemli bir sorun. Bunun işte neticesini bugün İstanbul'un çok yoğun nüfusuyla, trafik haliyle, su konusuyla ya da işte insanların demin ifade ettiğim bölgelerden, yurtlarından ayrılmaları temelinde içine girdiğimiz süreçle her gün yaşamaktayız. Özellikle tabii su olmadığında ne oluyor? İklim değişikliği adı verilen o dengesizlik ortaya çıkıyor. Bakın bugün Kasım ayının 19'u. Yani 19 Kasım'da ben şahsen bu yaşa kadar daha yaprakları dökülmemiş, hatta bazı türlerde de meyvelerin bile üzerinde durduğu bir süreci yaşamadım açıkçası. Ancak burada şunun da hemen gözlemliyoruz. Kameraman arkadaş da eğer gösterebilirse şu karşıda bir şantiye kurulmuş. Sanırım son bir yıl içinde bu meseleye daha öncesinde dikkat çekmiştik. Yetkililere de ifade etmiştik. İSKİ, yani İstanbul Su İdaresi sağ olsunlar bu barajda yapıldığı gün itibariyle neredeyse gövde altı ya da zeminde diyelim su kaçağı vardı. Bu kaçağın, hani her şeyde hayır var derler ya, işte böyle bir kuraklık da bu anlamda işe yaramış oluyor. Zemin etüdü yapmak, işte orada belli kaçaklar varsa onlara hakim olma şu an mücadelesi veriyor. Arkadaşlara da biraz önce kolay gelsin dedik. İnşallah en kısa zamanda sorunu çözmüş olurlar. Burada bir takım değişiklikler yapıldığını görüyoruz. Umarım bunlar amaç sonuç ilişkisine de doğru cevap verebilir. Burada da <clears throat> görüyorsunuz işte suyun, bakın kenarda izini görüyorsunuz. O derece su aşağıya kadar düşmüş. Hatta belli noktada su tutma olduğu için hani su Neredeyse olduğundan da daha çok aslında görünüyor. Eğer ki yağmur yağmazsa tabii gerçekten kötü bir durum. Umarım bu açık kapanır en kısa zamanda. Çünkü en başta belirttiğim o 18-20 milyon nüfusa gelmiş olan İstanbul kentimizde su sadece bugün için değil, bu geçmişte de öyleydi. Bugün de böyle, gelecekte de en büyük sorun su konusudur İstanbul için. Bunu söylemek zorundayım. Sadece İstanbul için mi? Hayır. Bugün Tekirdağ bölgesinde olağanüstü, ne yazık ki yani iyi sanayilerimiz var ama birçoğunda çarpık bir sanayileşme var. Bunlar çok dağınık, çok böyle kafasına göre esildikçe, yani çiftlik bile yapılırken izin alınması gereken yerlerde hemen bir bakıyorsunuz mantar gibi biten çarpık çarpık yatırımlar söz konusu ve biz buna aş iş çözümü olarak görüyoruz, görmeye çalışıyoruz. Ama modern ülkelerde, sanayileri gelişmiş ülkelerde biliyoruz ki tarımını, bu su konusunu doğru kullanmayan ülkelerin asla ve asla, bakın asla ve asla sanayide de başarılı olmaları söz konusu bile olamaz, değildir de zaten. Buradan suyumuzu çok iktisatlı şekilde kullanmamız gerektiğinin altını çizmek zorundayım. Çünkü hani yarın malum geçen yılda böyle bir kuraklık neredeyse yaşandı. Buna yakın diyelim. Hemen yağmurlar yağdı. Çok da sevindik. Ama bakın şunu görmek zorundayız. O bardak her defasında doluyor ama boş kalan kısmı da artarak doluyor. Dolayısıyla bir süre sonra buna mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka, yani o günleri, o boş kaldığı günleri yaşamadan, bugün suyumuz öyle ya da böyle sebeplerle varken bunun tedbirini son derece hem bilimsel hem de doğru şekillerde, yani ona yaranmak, buna yaranmak adına demeden yapmamız gerekiyor. Özellikle de ovada, çünkü biliyorsunuzdur herhalde bu ıstrancalar Bulgaristan sınırından İstanbul'un boğazına kadar bu orman alan kireç taşı temelli ormanlardır, zeminlerdir. Dolayısıyla buradan sular sızarak ilk önce işte bu barajlara dolar. Akabinde ovaya kadar gider dereler aracılığıyla. Fakat buraya gelirken dikkat ettik. Neredeyse bütün dereler, yani şöyle en fazla 3 metre çapında, yüksekliği de 10-15 santim olan böyle bir derecik şeklinde. O da hepsini söylemiyorum. Akmaya çalışıyor. Eğer inanın şurada daha 10 gün yağmur yağmazsa kesinlikle ovaya inen, bakın ıstrancalardan Buna paralel olarak Ergene Nehri'ne inen hemen hemen 40 civarında, hatta 45 civarında deremiz var. Neredeyse birkaç haricinde hepsinin kuruyacağını söyleyebilirim. Buradan yetkililere, halkımıza ve bu ülkede yaşayan herkese şunu söylemek istiyorum. Lütfen şu an fidan dikme dönemine girdik. Özellikle herkes en uygun alanlara doğru şekilde, yani bunu bir siyasi erk neticesinde olmadan, gösteriş olmadan, birileri işte ben yeşilciyim ya da yeşile çok önem veriyorum egosu altında olmadan herkes samimi şekilde fidanlar dikmek zorundayız ve bu doğaya sahip çıkmak zorundayız. Bu bir. İkincisi, yer altından çekilen, bunu da daha önce belirtmiştim. Saray, Trakya için söylüyorum. Saray, Çerkezköy, Çorlu, Muratlı, Büyükkarıştıran. Bu hazne çapı 65 kilometredir. Burada ortalama 1850-1900 civarında fabrika vardır. Ve bunlar her gün minimum 3 milyon, ortalama 4 milyon metreküp suyu, içilebilir nitelikteki suyu yer altından çekiyorlar. Ve ne yazık ki en yakınındaki arıtmalar haricinde çataklara, derelere, oradan da Ergene'ye kadar giden bir şekle, olumsuzluğa dönüşüyor ki bu gerçekten yani bu konuda söyleyecek kelime bulamıyorum. Geçiştirilecek şey değildir, olmamalıdır. Bakın bu son 40 yılın eseridir. Aslında bu çok kötü bir eserdir. Belki de en kötü haldir. Buna en kısa zamanda çözüm bulmak zorundayız. Çünkü bu işler işte yöreyi idare eden valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, tüm seçilmişlerin, sadece genel konuşuyorum, gün geçirmek çerçevesinde olmadan sonuç odaklı olmak kaydıyla bu işe daha sıcak, daha samimi olarak eğilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu Trakya, yani sadece ülkemin söylemiyorum, dünyanın sayılı tarım arazilerinden bir bölümüdür. Gerçekten insan eksen insan olur. Bu böylesine kıymetli alanın bu kadar dünyada hep birlikte yaşadığımız gıda güvenliği temelinde yaşadıklarımız aklımızda, bunu unutmadan nasıl ki şu anki mevcut iktidar Rusya'dan, kuzeyden güneye, fakir ülkelere, oraya buraya yardım yolunun güvencesi oluyor ise, biz aynı şekilde Trakya'da da Trakya halkının, Trakya derelerinin, Trakya'nın içindeki bütün o birinci sınıf tarım arazilerinin, hatta ana artel olarak geçmişte atar damar olup bugün toplar damara dönüştürülen, ne yazık ki bizler yaptık bunu.
sahip çıkmamızı, hep birlikte sahip çıkmamızın altını çiziyorum. Şahsen ben bu konuda 35 yıldır gönüllü biriyim. Sadece çevre ve bunu tabii temelinde kafa kirliliği temelinde ele almaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten düşünce kirliliğimizi, bencilliğimizi atamadığımız sürece bu ülke zarar görüyor. Buna fırsat vermeyelim. Ben <clears throat> tekrar bölgeye döndüğümüzde gerçekten içim yanıyor. Çünkü bu şekilde suyu tutuyoruz, doğru. Ne için? Yani sonuçta bakıyorsunuz İstanbul'a bir çözüm olsun diye uğraşıyoruz. Ama bunu yaptıkça arkası bitmiyor. Çünkü İstanbul durmuyor arkadaşlar. Yani bunu iyi görmek zorundayız. Bugün yani haddini aşan bir 18-20 milyon olduysa İstanbul, yarın bu 21, 22, 23, 25 mi olacak? Yani hem bir taraftan İstanbul depremi ya da işte Marmara depremi diyerek bu konuda neler yapıyoruz da bakarak tedbirli olduğumuzu, tedbirli olmak zorunda olduğumuzu konuşuyoruz. Ama diğer tarafta da kesin ve çözüm odaklı işlerde yapamıyoruz. Yapmadığımızı görüyoruz. Çünkü ben bu konuda daha önce de ifade ettim. Şunu da söyleyerek bitirmek istiyorum. Kesin ve kesin devletimizin Dicle ve Fırat bölgelerinde mutlaka yeni kentler yaratması gerektiğini ama bu iş, aş mantığını da içine alarak özellikle çağın bütün imkanlarına da sahip kılınarak bu kentleri yaratmak zorundayız. Dolayısıyla başta İstanbul olmak üzere de tabii ki diğer İzmir, Sakarya veya o bütün bölgelerin tekrar başa dönmemiz noktasında cazip projeler üretmeliyiz. Yani teşvikler üretmeliyiz. O kentleri en başta olduğu gibi Doğu ve Güneydoğu yönünde tekrar bu göçü başarmalıyız. Bunu yaptığımız takdirde kesinlikle Türkiye rahatlayacaktır. Yani <clears throat> ben bu noktada sözümü bitiriyorum. Tüm halkıma, tüm dinleyicilere, tüm dostlara saygılar, sevgiler sunuyorum.